Ne yapıyorsunuz ya? Biraz geç kaldık. Muhabbet sardı. Bir de Kordi'yi çok dövdük. Şey oldu çocuk ya. Hastanelik oldu yani artık.
Onu bitirdik bu gece.
Abi diss. Ne disi lan?
Massaka'yla feat atsan ne olur?
Massaka'yla feat atsan ne olur? Bilmem ne ne olur diyen bir arkadaşımız var. Adı Cordiseps.
Kime diss oğlum?
Elraenn.
Kime diss oğlum? Hayırdır?
Kime diss oğlum?
Kim bize diss atabiliyor oğlum böyle bir moddayken?
<laughs> Bir kişi varmış burada bize diss atmış falan filan.
<laughs> Ha var Onu şimdi ben getireceğim.
Onu sonradan halledeceğiz.
Onu halledeceğiz.
Aynen öyle.
Yüzü bembeyaz. 2,5 <laughs> saattir yüzü bembeyaz.
<laughs> Oğlum yavaş nefes al.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Çok hasar bırakma. Diyeceğiz, sen rahat ol. Yarın öbür gün büyük bir rapçi olsa şu an bu muhabbetler onun peşini bırakmaz ha.
Aynen aynen.
Dalga geçerler ha.
Ya.
Harbiden hiç onu düşünmedik.
Sen niye rap'a başladın oğlum?
Abi yanlış bir karar mı aldık acaba?
Ha, aynen öyle oldu zaten yani.
Yanlış.
Benim ismimi geçirdin, bunun hesabını soracağım sana.
Ha, ona göre. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yeah.
Cordiseps bana diss attı arkadaşlar, tamam mı? Esprisine. Massaka ile feat atsan ne olur dedi ya. Massaka ile mesajlaştım. Senden bir şey rica ediyorum. Beni kırmazsan. O kadar egosu olmayan adamsın ki yaparız hallederiz hemen. Ben senin için bir kısım söylerim dedi. O günden sonra da ben yapasım gelmedi zaten. Çünkü niye?
<laughs>
Neden? Çünkü artık eriştik o mertebeye yani. Tamam dedik. Sal bu saatten sonra. Dedim ki en iyi diss hangisi olur? Biz böyle dostane yan yana oturursak bu adam en büyük diss olur dedik.
Aynen öyle.
Yani biz aslında parçayı oluşturmadık. Muhabbetimizle disimizi atıyoruz şu an. O da orada titriyor.
Kafamıza göre takılıyoruz şu an.
Onu gel dedi git dedi geldiğinden sonra geldim arkadaşımla geldi. O bana bir bakış attı. Ben dedim ki o bakıştan sonra kesin bana aşıktır. Ne çıkar. Tamam çok üstüne gittik ya, şakanın da şey ya, yazık şimdi. Yarın rapçi olur hep bu laflar gider onlara.
97 bin kişi. Aman ne koyayım, ne oluyor oğlum?